Olcan küs müyüz?
Yok, küsmedik ki.
Hı.
Yani tamam birazcık kırgın olmuş olabilirim ama... Yani sen böyle <laughs> bakmaya devam edersen o da geçer gibi. Hatta geçti.
Ya geçsin zaten baksana. Herkes birbirine düşmüş. Bir de ortalık kaynıyor zaten. Bir de biz küs kalmayalım olur mu? Sıra sende.
Olur, kalmayalım.
Senin şu eğlenceli hallerine bayılıyorum biliyor musun? Galiba bu okulda kafama en uyan sensin. E bir de yakışıklısın. Sıra sende.
Gerçekten beni yakışıklı mı buluyorsun?
Hı hı, gerçekten. İçinden geliyor değil mi? Yani böyle komik, eğlenceli olmak için böyle özel bir şey yapmıyorsun.
Şu tamamıyla içimden geliyor aslında. Yani Allah vergisi gibi bir şey. <laughs> Herkes bayılır bana.
Ben de bayılıyorum valla. Eksik olma.
Olma.
Ben kazandım. Şah, mat.
Nasıl? Ha. Ha. Bu ama sayılır. Sen beni övüyordun.
<laughs> Vallahi bayağı ben kazandım yani. Boş ver canım. Sen de aşkta kazanırsın belki.
Çay mı içsek acaba biz? Ha?
Olur. Tamam. Hadi gel.
İyi. Hocam. Kazandı. Yazarsınız.
Geçmiş olsun kızıl. Yine bekleriz ha.
Hay Allah kahretsin ya. Nasıl görmedim ben bunu?
Tolga Barçın farkı işte ya, ne yapacaksın? Karda yürür, izini belli etmez. Sessizce şahmat. Bir gün anlarsın, çok takılma.
Hey, boş ver be Berko. İlk kaybeden sen değilsin. Çok da üzülme yani.
Yok be süsüm, ne üzüleceğim. Aklım burada değildi. Yoksa yerdim ben bunu. Hadi kolay gelsin size.
Bravo abicim, sana yakışanı yaptın.
E ne yapacaktık kızım? Çoluk çocuğa mı yenilecektik yani?
Satranç turnuvası için dersler iptal olduğuna göre ben bu kazanana bir hamburger ısmarlayabilir miyim?
Hadi gidelim.
Tamam. Ay bir dakika. Aa, çok güzel bir yer keşfettim. Bak seni oraya götüreceğim. Müthiş bir yer.
Hadi götür bakalım. Ya tamam hadi, çok güzelsin. Hadi, hadi gidelim. Hadi bak açım, hadi.
Nasıl yani ya? Fular Leyla'nın mı? Burada fular kimin ya? Merak ettim.
Bilmem. Kantinde biri verdi, hatırlamıyorum şimdi.
Umarım bunun mantıklı bir açıklaması vardır Ömer.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.